Öyleyse, bak burası çok önemli, mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazım. Nasıl olacak tek dille bu kadar nimetin şükrü? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet, gecemiz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Recep ve Şaban'ı hakkımıza mübarek kılsın. Bizi de Ramazan'a ulaştırsın. İnşallah bu koronavirüs salgınını bir an önce bitirip vazifesini ifa edip başımızdan gitmesini ve tekrardan camilerimize, cemaatimize, sohbetlerimize kavuşmayı nasip eylesin. Koronavirüs vesilesiyle başımıza gelen hadiseler, hastalıklar, musibetler, sıkıntılar içerisindeki hikmet, adalet ve rahmet yönlerini görmek için ve mümince bir reaksiyon göstermek, karşılık vermek için Kur'an-ı Kerim tefsiri olan Risale-i Nur eserlerinden yirmi beşinci lema üzerine yaptığımız çalışmaya devam ediyoruz ve bugün on sekizinci devayı yapacağız. yirmi beşinci lemada iki ayet-i kerime tefsir ediliyordu. O kimseler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah'ın kullarıyız, dönüşümüz de ancak O'nadır derler. Bakara suresinin yüz elli altıncı ayeti. Ve diğer ayet-i kerime beni yediren ve içiren O'dur, hastalığımda bana şifa veren de O'dur. Şuara yetmiş dokuz ve sekseninci ayetlerin bir tefsirin yapılmış olduğu yirmi beşinci lema. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de geçen hastalık, musibet ve sıkıntılarla ilgili ayetlerin de bir nevi manevi tefsirin yapıldığı yirmi beşinci lemayı okuyoruz. Amacımız Kur'an-ı Kerim'in bu ayetlerini okumak, anlamak, Kur'an'a muhatap olmak. Risale-i Nur aracıyla Kur'an'a muhatap olmak için uğraşıyoruz. Evet. Şimdi öncelikle güzel bir yorum gelmişti geçen kanala. Baktım bir takipçimiz, elhamdülillah az da olsa güzel ve kaliteli bir takipçi kitlemiz var. Tüm derslerdeki kilit nokta hikmet, adalet ve rahmet. Değil mi? Gerçekten de öyle. Yani ben yaklaşık bir buçuk iki seneden beri üzerine çalışmış olduğum manaların temel böyle odak noktası bu. Çünkü insan başına gelen hadiseler ve sıkıntılar içerisinde, hastalıklar içerisinde göremediği noktalar bunlar. Çünkü başımıza her ne gelirse gelsin Cenab-ı Hakk'ın hikmet eliyle, adalet terazisiyle ve rahmet noktasında geliyor. Bununla ilgili, imanla ilgili yapmış olduğum bir çalışma var. Uzun süren bir çalışma. Yani Risale-i Nur eserlerinde, bu Kur'an tefsirlerinde yaklaşık yüz otuz dört sayfa ve her sayfada da ortalama hemen hemen otuz cümle imanla ilgili geçen bütün yerlerin toplaması. Onunla ilgili bir çalışma yapıyorum. Bayağı bir uzun sürecek. yirmi ikinci sayfadayım. yüz otuz dört sayfa toplamda. Orada üstadın kader imanla ilgili bir notunu gördüm. on birinci şuada geçen. Diyor ki, Men amene bil kadere ibn emilel keder. Kadere iman eden kederden emin olur. Şimdi bununla ilgili üstadın hayatı içerisinde diyor ki kendi hayatımda binler tecrübelerimle gördüm ve bildim ki kadere iman olmazsa hayatı dünyeviye saadeti mahvolur. Yani kadere iman olmazsa, bakın çok önemli nokta burası, hayatı dünyeviye mahvolur. Uhreviye zaten biter. Ama bu dünya hayatında da kadere iman insana çok büyük bir fayda veriyor. Yani şunu aklımıza sokmamız lazım. İslamiyet bizim yalnızca ahiretimizi ihya etmiyor. İslamiyet dediğimiz hakikat, iman dediğimiz hakikat saadeti dareyni netice verir. Yani iki cihan saadetini verir. Dolayısıyla bize bu dünyada fayda sağlamayan, bize bu dünyada huzur vermeyen, mutluluk vermeyen, bize bu dünyada rahat ettirmeyen bir imanın bize alem-i ahirette çok büyük getirisi olacağını beklemek birazcık muvazenesiz bir hüsnü zan etmek olur. İman bu dünyada insana büyük fayda verir. O bu faydanın neticesinde sen ahirette o faydanın devamını görürsün. Üstad da yani yirmi kusur sene hapis yatmış, on sekiz kez zehirlenmiş bir zat. Diyor ki ben kendi hayatımda binler tecrübe ettim ki diyor, bir insanın diyor kadere imanı olmazsa hayatı dünyevi saadeti mahvolur. Elim musibetlerde ne vakit kadere iman cihetine bakardım, musibet gayet hafifleşiyor, görüyordum. Yani kadere iman cihetiyle baktığı zaman musibetin hafifleştiğini görüyor diyor. Şimdi biz de bakıyoruz, bizimki artıyor. Bizimki isyana dönüyor, bizimki şekvaya dönüyor. Ofluyoruz, pufluyoruz, isyan ediyoruz. Neden? Çünkü kadere iman, İslamiyet'in ve imanın nihayet hududunu gösteren bir hakikattır. Yani senin Allah'a iman, melaikeye iman, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe iman dediğimiz o iman hakikatlarında ne kadar ciddi terakki etmişsen, kadere iman bu işin pik noktasıdır. Ve bir insanın elemlerde, musibetlerde, sıkıntılarda kadere iman ile o yükün, o ağırlığın hafifleşmesi ancak şöyle olur. Başına gelen hastalık, sıkıntı, musibet içerisinde o olaya, o hadiseye tahkiki bir iman gözüyle ve nuruyla bakacaksın. Neyi göreceksin? Cenab-ı Hakk'ın o hadise içerisindeki rahmetin izini, özünü, yüzünü. Sonra hikmeti tammesini, yani tam bir hikmetle yaptığını ve cemali adaletini müşahede ettikten sonra sen o olay karşısında kemali teslimiyet ve rıza ile mukabele edersin. Eğer sen rahmeti, adaleti, hikmeti göremezsen o hadise seni ne yapar? Üzer. O hadise seni ne yapar? Sıkar. O hadise seni ne yapar? Boğar. O yüzden gerçekten de o takipçimiz Allah razı olsun güzel bir tespit yapmış. Bunları göremediğimiz her noktada biz bu dünyada cehenneme haleti yaşamaya mahkumuz. Allah korusun. O yüzden bu, bu noktayı hiç kaçırmamak lazım. Bu ekstra bir nottu. Şimdi ana konumuza geçelim. on sekizinci devaya geldik. on sekizinci deva. Ey şükrü bırakıp şekvaya giren hasta. Senin bir hakkın zayi olmamış ki şekva ediyorsun. Belki senin üstünde hak olan çok şükürler var, yapmadın. Cenab-ı Hakk'ın hakkını vermeden haksız bir surette hak istiyorsun gibi şekva ediyorsun. Bakın, insanın dilinden şükür çıkmazsa şekva çıkar. Şükür bir farkındalıktır. Eğer biz bize verilen her şeyin bir nimet olduğunun farkına varamazsak hep şekva edeceğiz. Şükür bir farkındalıktır ve bize verilen her şey de bir nimettir. Hastalık, musibet, sıkıntı, yemek, içmek, yürümek, uyumak vesaire. Ve bizim farkında olmadığımız ve bizim defterimize nimet olarak kaydedilmiş çok noktalar var. Üstad buna Mesnevi'de şöyle değiniyor. Diyor ki, İleme eyyühel aziz, Cenab-ı Hak seni Adem'den vücuda, vücudun pek çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği Müslim sıfatıyla insan suretine getirmiştir. Cenab-ı Hak beni ne yapmış? Yokluktan vücuda, vücudun çok eşkal ve vaziyetlerinden en yükseği, bak Müslüman sıfatıyla insan yapmış. Şimdi mebde-i hareketin ile son aldığın suret arasında müteaddit vaziyetlerin, menzillerin, etvar ve ahvalin her birisi sana ait nimetler defterine kaydedilmiştir. Bak burası çok önemli. Benim her vaziyetim benim defterime nimet olarak yazılmış. Yürümem, oturmam, kalkmam, görmem, işitmem, yutkunmam, nefes almam, nefes vermem. Bütün bu vaziyetler doğduğundan ta şu zamana kadar her an değişen ve her an o yaratılış içerisinde bütün o vaziyetlerin hepsi benim nimetler defterime kaydediliyor. Bu itibarla senin geçirmiş olduğun zaman şeridine elmas gibi nimetler dizilmiş, tam bir gerdanlık veya nimetlerin envana bir fihriste şeklini veriyor.
Yani öyle bir şey ki bizim vaziyetimiz, her halimiz, her durumumuz bir nimet. Hani gerdanlıklar vardır ya böyle beşi bir yerde, altısı bir yerde, onu bir yerde böyle zenginlerin takmış olduğu veyahut da işte kadınların takmış olduğu. Bütün vaziyetlerimiz, bütün vücut alemleri, yani vücuda gelen bütün vaziyetlerin hepsi benim defterime nimet olarak yazılmış. Binaenaleyh bununla beraber geçirmiş olduğun vücudun her menzilinde ve vaziyetinde, etvarında, ahvalinde. Bak çok önemli burası. Bütün vaziyetinde, tavırlarında, ahvalinde nasıl bu nimete vasıl oldun, neyle müstahak oldun ve şükründe bulundun mu diye suale çekileceksin. İşte burası önemli. Öyle büyük nimetler içerisindeyiz ki her an ve her an veriliyor. Her an borçluyuz ve bütün bu nimetlerin hepsi için bize üç sual sorulacak. Diyecekler ki nasıl bu nimete vasıl oldun? Neyle müstahak oldun ve şükründe bulundun mu? Diye suale çekileceksin. Ne kadar ağır bir imtihanımız var yani. Çünkü vuku'a gelen haller suale tabidir. Ama imkanda kalıp vuku'a gelmeyen şeyler suale tabi değildir. Yani Cenab-ı Hakk'ın bana vermediği, yani imkan dairesinde verebilme ihtimali olduğu fakat vermediği nimetlerden ben hesaba çekilmeyeceğim. Ama ve lakin verilen her nimetin ve nimet dediğimde bakın çok geniş bir parantez açıyorum. Tamam mı? Tekrar tekrar söylüyorum. Nefes alıp vermek, görmek, işitmek, tatmak, her tattığımız o uzuvdan aldığımız haz, istifade vesairelerin hepsi bizim nimet defterimize kaydedilmiş. Yürümemiz, oturmamız, kalkmamız, düşünmemiz, uyumamız, uyanmamız. Bunların hepsi nimet olarak bize kaydedilmiş ve Cenab-ı Hak tek tek bunların hepsinin bize hesabını soracak ve diyecek ki nasıl bu nimete vasıl oldun, neyle müstahak oldun ve şükründe bulundun mu? Çünkü bunlar vuku'a geldi ama vuku'a gelmeyenler hesabı yok. Çünkü daha vücuda çıkmamış bunlar. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Gelecek ahvalin ademdir. Yani gelecekteki nimetler daha gelmediği için yoktur. Vücut mesuldür. Yani başına gelen bütün o nimetlerin hepsinin mesuliyeti senin üzerinde. Adem ise yani daha nimetler sana ulaşmamış, yok hükmünde olan o nimetler de yok oldukları için ademdir. Vücut mesuldür. Adem ise mesul değildir. Öyleyse bak burası çok önemli. Mazide şükrünü eda etmediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazım. Nasıl olacak tek dille bu kadar nimetin şükrü? Ne yapacağız? Değil mi? Bin bir niyet.
Mesela külli şükürler var. Yani elhamdülillah ala külli hal. Değil mi? Üstad diyor mesela bütün halimiz elhamdülillah. İşte zerrat-ı kainat, kainatın zerratı adedince elhamdülillah. İşte şükrümüzü böyle külli külli yapmamız lazım. Ya Rabbi şu ağacın yaprakları sayısınca sana hamdü sena ediyorum demek. Ya Rabbi işte havanın zerratı adedince sana hamdü sena ediyorum demek. Meleklerin sayısı adedince sana hamdü sena ediyorum demek. Böyle şükrümüzü hep külli bir niyetle e, yapmamız lazım ki zaten ödeme imkanımız yok. En azından bir parça o şuurla gidelim. Ve dilimizden şükür çıkarsa şekva çıkmaz. O yüzden burası çok önemli yani. Evet. Sen kendinden yukarı mertebelerdeki sıhhatli olanlara bakıp şekva edemezsin. Belki sen kendinden sıhhat noktasında aşağı derecelerde bulunan biçare hastalara bakıp şükretmekle mükellefsin. Senin elin kırık ise kesilmiş ellere bak. Bir gözün yoksa iki gözü de olmayan amalara bak. Allah'a şükret. Evet, nimette kendinden yukarıya bakıp şekva etmeye hiç kimsenin hakkı yoktur. Ve musibette herkesin hakkı kendisinden musibet noktasında daha yukarı olanlara bakmaktır ki şükretsin. Bak çok önemli bir ölçüyü veriyor bize. Aslında bu bir hadis-i şerifin tevili. Ne diyor Üstad? Bu Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Şöyle buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biriniz kendisinden malda, metada üstün olana baktığı zaman bir de kendisinden aynı şeylerde aşağı olanlara baksın. Müthiş bir hayattan lezzet alma formülünü veriyor bize. İnsan nefsi her daim nimet noktasında kendisinden yukarıdakilere bakar. İşte atıyorum, benim arabam niye yok? Benim evim niye yok? Vesaire yok. O yok. Ben bunu niye yapamıyorum? Şunu niye yapamıyorum? Sürekli gözü yukarıda olandan duyulacak tek şey şekvadır, şikayettir. Ne yapmam lazım? Nimet noktasından kendimden aşağıdakilere bakmam lazım. Tamam mı? Şimdi bizim bugün valideyi aradım. Tabii yani yaşta olunca evde oturuyorlar. O evde kapalılar vesaire. Ya diyor çok sıkıldım diyor. Şimdi bak ne oldu? Musibet içerisinde. Değil mi? Sıkıntı çekiyor. Haklı yani insan nefsine ağır geliyor sürekli bir evde kapalı durmak. Ama bakın ne yapıyoruz? Ne dedi formülde? Musibet noktasında kendinden yukarıdakilere bak. Nimet noktasında kendinden aşağıdakilere bak. Evde sıkılıyorsun dedim anne, değil mi? Ama dedim elhamdülillah, biliyor musun? Sıkılacak bir evim var. Gidin İdlib'de, çadır kentlerde, barakalarda yaşayan mültecilerin haline bakın. Sıkılacak evleri yok. Bakın sıkılacak evleri yok. Sen evdesin Son derece lüks banyonun, tuvaletinin, yatağının, koltuklarının olmuş olduğu bir evde, evet, zahirde bir musibet içerisinde sıkılıyorsun. Peki neden sıkılıyorsun? Çünkü dışarı çıkamadığından veyahut da rahat edemediğinden dolayı sıkılıyorsun. Çünkü yukarı bakıyorsun. Hayır, aşağı bak. Aşağı bak. Konteynerlarda iki aile, üç aile beraber yaşayan insanlar var. Tuvalet, banyoyu çok zor şekilde kullanan insanlar var. Yemeği çok zor imkanlarda yiyen insanlar var. Hatta ve hatta konteyneri olmayan insanlar bile var, değil mi? Sokakta yaşayan insanlar var. Köprü altında yaşayan insanlar var. Ne yapacaksın? Kendinden yukarı kısma bakacaksın musibette. Nimet noktasında kendinden aşağıdakilere bakacaksın. Ya benim niye işte arabam yok? Elhamdülillah ayaklarım var. Tek elim yok. İki eli olmayanlar var. Tek gözün yok. İki gözü olmayanlar var. Bakın bu formül kişinin bu dünyada her şeyden şükretmesine vesile olur. Ama insan nefsi nimette hep kendinden yukarıdakine bakar. Tamam mı? Ha ama bir insan nefsinin bir huyu daha vardır. İbadet ve kemalatta da kendinden aşağıdakilere bakar, kendini mübarek zanneder. Ya bu kadar adam varken ben mi yapacağım canım? Bize namaz kılıyoruz yani. Şimdi ne yapman lazım faziletli ibadette? Kendinden yukarıdakilere bakman lazım. Beş vakit namaz kılıyorsun da beşe beş katan var. Kuşluğu kılan var, evvabini kılan var, teheccüdü kılan var, değil mi? Gece namazını kılan var. Kaza namazını kılan var. Gecede bin rekat namaz kılanlar olmuş. Ama nefis ne yapıyor? Kendini mübarek yapmak için dışarıdaki, affedersiniz, dinden, diyanetten uzak insanlara bakıp diyor ki biz elham iyiyiz ya, biz gene çok iyiyiz yani. Kardeşim bak hep yanlış bakış açıları bunlar. Ve böyle bakış açıları bizim dini hayatımızda büyük problem teşkil ediyor. Basit nüanslar, basit ölçüler ama çok önemli yani. Bugün çocuklarımızdaki, ailelerimizdeki, eşlerimizdeki, işte erkeklerdeki, herkesteki şükürsüzlüğün temel sebebi nedir biliyor musunuz? Nimet noktasında kendimizden yukarıdakilere bakmaktan kaynaklı. Bir aşağı bakmaya başladığımızda öyle şükürler ederiz ki elhamdülillah, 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 çok şükür, elhamdülillah diyecek bir sürü sebebi bulmaya başlarız. Ama musibette de kendimizden yukarıdakilere baktığımız zaman şükretmeye başlarız. Elhamdülillah hastayız ama elhamdülillah iyiyiz. Bak yoğun bakımda değiliz. İşte o değiliz, bu değiliz, bu değiliz. Bir sürü şükür çıkacak nokta bulunur. Çünkü insanın vazifesi şükürdür. Şükretmeyen insan en büyük vazifesini ifa etmiş olmaz. Çünkü şükür bir farkındalıktır. Evet. Bu sır bazı risalelerde bir temsil ile izah edilmiş. İcmali şudur ki bir zat bir biçareyi bir minarenin başına çıkarıyor. Minarenin her basamağında ayrı ayrı birer ihsan, birer hediye veriyor.
O mütenevvi hediyelere karşı ondan teşekkür ve minnettarlık istediği halde o hırçın adam bütün o basamaklarda gördüğü hediyeleri unutup veyahut hiçe sayıp şükretmeyerek yukarıya bakar. Keşke bu minare daha uzun olsaydı, daha yukarıya çıksaydım. Ne için o dağ gibi veyahut öteki minare gibi çok yüksek değil? Şekvaya başlasa ne kadar bir küfran nimettir, bir haksızlıktır. Şimdi bir minare düşünün. Şimdi bizim karşıdaki caminin minaresi kısa. Cenab-ı Hak bir, oradaki bir zat da her minare başında, minare merdiveninde bana bir hediye veriyor. Birinci basamağa çıktım, çok güzel bir hediye. İkinci basamağa çıktım, çok daha güzel bir hediye. Üç, dört, beş derken e, minarenin tepesine çıktım. Kucağım doldu hediyelerle. Bakın bir çareyim. Hiçbir hakkım yok. Bana gayb hazinesinden birisi bana hediye verip duruyor. Ben en üst çıkınca, hediyeleri bitince ya keşke şu minare Fatih Camii'nin minaresi kadar olsaydı. Ya hatta niye bu dağ kadar olmadı ki daha çok hediye alsaydım desem ne olur? El insaf derler ya. Hiçbir hakkın olmadığı halde her basamakta sana hiçten yoktan hediye verildi. Hiçbir hakkın olmadığı halde. Bu ne hırstır? Şükretmen lazımken, değil mi? Bunun şükrü eda etmen lazımken sen yapmayıp neden daha fazla yok? Neden daha fazla değil? Neden fazla değil? İşte bu hayat içerisinde Cenab-ı Hak bir minare gibi herkese hep nimetler vermiş. Veriyor, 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 veriyor. Bize verilenleri biz beğenmiyoruz. Niye bu yok? Niye arabam yok? Niye telefonum yok? Niye işte iPhone'um yok? iPhone'um varsa neden işte şu modeli yok? Şu varsa neden bu yok? Bu varsa neden bu yok? Hep yok, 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 yok. El insaf. Neden varlara bakmıyoruz? Bardağın dolu tarafına bakmayı öğrenmemiz lazım nimet noktasında. Biz hep boş tarafa bakıyoruz. Boş baktığımız zaman da o boşluk aslında bir nimet. Çünkü bazı şeyleri vermemek büyük nimettir. Bununla ilgili birçok menkıbe anlatılıyor değil mi? Çok zengin olmak isteyen birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua için geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ehli salahat, ibadet ehli olan kişiye dua etmiyor, gönderiyor. Adam tekrar geliyor, dua etmiyor, gönderiyor. Üçüncüsünde dua ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dua edince de adam ondan sonra tuttuğu altın oluyor tabiri caizse. Bir sürü sürüsü oluyor vesaire oluyor. Camiden çıkmayan, ibadet ehli olan o kişi sonra yoldan çıkıyor. Tahakkümkârane, hevesperestane istenmez. Hikmetkerane. Ya Rabbi sen hakkında hayırlı olanı nasip eyle. Bunu diyoruz. Cenab-ı Hak da nasip ediyor.
Bu mu? Neyse ya, yapacak bir şey yok yani. E ne oldu şimdi? E hakkında hayırlı olanını istedin Allah'tan. Allah da sana bu bardağı verdi. Ama sen üç bardak istiyordun. Şimdi ne yaptın? Beğenmiyorsun. O yüzden o duanın devamını getirmek lazım. Ne yapmak lazım? Ya Rabbi, hakkımda hayırlı olanı nasip eyle, nasip ettiğine de kalbimi razı eyle. Hazreti Ali radıyallahu anh böyle dua ediyormuş. Çünkü biz gerçekten de hakkımızda hayırlı olanı biz beğenmiyoruz. Çoğu zaman neyse yapacak bir şey yok falan diyerekten mukabele ediyoruz yani. Öyle de bir insan hiçlikten vücuda gelip taş olmayarak, ağaç olmayıp, hayvan kalmayarak insan olup Müslüman olarak çok zaman sıhhat ve afiyet görüp yüksek bir derece-i nimet kazandığı halde bazı arızalarla sıhhat ve afiyet gibi bazı nimetlere layık olmadığı, bak layık olmadığı bir, veya suyu ihtiyarıyla veya suyu istimaliyle elinden kaçırdığı veyahut eli yetişmediği için şekva etmek, sabırsızlık göstermek, aman ne yaptım böyle başıma geldi, nereden beni buldu, lanet virüs, lanet olsun iki bin yirmi şeklinde, Allah muhafaza, kadere isyan yapan virüs değildir, Allah'tır. Yapan iki bin yirmi değildir, Allah'tır. Her ne başımıza geliyorsa hayrihi ve şerrihi min Allahü Teala. Allah'tandır. Unutmayacağız bunu. Saçma sapan yorumlar, saçma sapan paylaşımlar yapılıp duruyor. Bunlar beğeniliyor vesaire. Adam küfüre giriyor, sen onu beğeniyorsun, paylaşıyorsun, sen de küfre ortak oluyorsun. Ahmak olmana gerek yok. Müslümansın. Şuurun olacak yerinde. Bilinç kapalı olunca şuur gidiyor işte. Sabırsızlık göstermek, aman ne yaptım böyle başıma geldi diye rububiyeti ilahiyi tenkit etmek gibi bir halet maddi hastalıktan daha musibetli manevi bir hastalıktır. Kırılmış el ile dövüşmek gibi şikayetiyle hastalığını ziyadeleştirir. Çünkü neydi? Şekva hastalığı ne yapar? Ziyadeleştirir. Merak hastalığı ziyadeleştirir. Şekva hastalığı ziyadeleştirir. Bakın bu şekva, merak ve vehim. Kırılmış el ile dövüşmek gibi şikayetiyle hastalığını ziyadeleştirir. Akıl odur ki, akıl yani akıl sahibi, akıllı insan odur ki likülli musibetin illa lillah ve inna ileyhi raciun. Yani bütün musibetler başımıza geldiğimizde dememiz lazım. Biz ondan geldik, yine dönüş onadır. Ondan geldik, her ne geliyorsa ondan geliyor. Ondan geliyorsa güzel geliyor. Ya bizzat güzel olacak ya netice itibariyle güzel olacak diyerekten o olayı karşıladığımızda teslim olup sabredersin. Bu sefer o hastalıklar ne yapar? Vazifesini bitirir, gider. Vazifesiz bir şey yoktur bu dünyada.
Başımıza gelen her hastalık, sıkıntı, musibet içerisindeki bütün figüranlar, eşindir, hanımındır, çocuğundur, komşundur, iş yerinde arkadaşındır, patronundur, ödeme alamadığın kişidir, dayındır, halandır, teyzendir. Sana bir sıkıntı çıkartıyorsa bil ki bir vazifesi var ve vazifesini ifa ediyor. Ha, karşı tarafın sorumluluğu yok mu? Evet var. Ama ve lakin sen karşıyla uğraşma. Sen arkaya geç. Arka tarafıyla uğraş. Kim senin başına bunu musallat ediyor? Kim koronayı verdi bize? Kim? Rabbül Alemin verdi. Onun kabzayı tasarrufundan çıktı. Vazifesini ifa ediyor ve vazifesini bitirince gidecek. Allah sabırla şükretmeyi nasip etsin bize inşallah.